Bursa Keles bölgesinde, Bursa bölgesinde yılda iki bin beş yüz beş bin civarı Nezih marka makineyle kırkım yapıyor. Şu an hayvanımızı yatırdık. Şu şekilde makinemizi tutuyoruz. Şu an ipten çalıştırdık. Dizlerimizle hayvanı şöyle bir gerdiriyoruz. Bu şekilde karnının altına almaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu makinenin e, kesmiyor diye söylüyorlar. Şimdi ya da e, hayvanı kesiyor diye söylüyorlar. Şimdi şu ayarı, bak şu üçgen aparatı, şunu ölçü olarak kullanabilirsiniz. Burada şu kadar bir boşluk kalacak. Tarak önde kalacak. Bak bıçakta da tam işareti görürsünüz. Bu bıçaklar önde olursa, tarak geride olursa hayvanı keser. Bak şimdi deneyelim bir tane. Bak şu an e, çok gevşek bırakacağım. Hayvanı kesmeyecek. Şu an makinamız cazır cazır örtüyor. Bak şu, şu an tam kıvamına getireceğim. Şu an makinamız kesiyor. Makinamız niçin ısınır? Şu kafayı çok sıkarsak eğer bu makina komple ısınma yapar. Bak çok sıktım. Makinenin sesi bile değişecek. Şu an komple çok sıktığım için taburdan, hortumdan titreşim yapar. Çok sıktığın zaman. Ama tam ayarına getirdiğin zaman bu makine ısınma da yapmaz. Hiçbir şekilde sorun yaşatmaz. Hayvanımızın karın bölgesini temizledik. Makinemizi kenara koyup hayvanımızı ayaklarını bağlayalım. Ben üç ayağını bağlıyorum. İsteyen dört ayağını da bağlayabilir. Yeniden şöyle makinemizi tutuyoruz. Çalıştırdık. İlk önce boyun bölgesini alacağım hayvanın. Bu şekilde şöyle bir gerdirme yapıyoruz. Hayvanı kesmesin diye. Boyun bölgesini aldıktan sonra sırt tarafını şöyle, ilk önce sol tarafını sırtından keseceğim. Batırdığı zaman daha güzel gerdiriliyor. Gerdirildiği için hayvan çok daha rahat kırkılır.
Arkadaşlar şimdi bunu makine, yani sabunlu suya niye sokarız? Yani şu bıçakların temizlenmesi için. Şuna yağlar temizlenirse bu bıçak daha hızlı gider. Daha güzel kırkar. Bu tarafı bitti. Sağ tarafına başlayacağız. Şöyle hafif elimizle gerdirmekle yünler aralandığı için makine çok daha rahat kırkacaktır. Kuyruğu şöyle gerdireceğiz. O şekilde makineyle kırkım yapacağız. Baştan boyun karnının altına aldık. Sonra boynunu aldık. Sol tarafını aldık. Sağ tarafını aldık. En son kuyruğunu aldık. Hayvanımız tertemiz çıktı. Şöyle kuzumuz tertemiz kesit tıraşını olmuş oldu. Gel bakalım. Hadi.